Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir. Sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyif yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili balık burçlarına özel kapattım. Balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımız için Şubat ayının ikinci yarısına özel aşk falı olsun istedim. Umuyorum ki fincan bize güzel, hayırlı şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili balıklar. Ayrıca hemen elime melek kartlarımı aldım. Sizler için 3 tane de kart çekeceğim ve bu çıkan kartları da fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğim efendim. Hemen buraya bıraktım kartlarımı. Bakalım meleklerin size olan mesajı ne olacak sevgili balıklar. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben yorumuma başlayacağım. Şöyle herkes gördüyse. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de verelim sizler böyle fincanı incelerken. Şimdi sevgili balıklar, aşk hayatı biraz karmaşık. Yani şöyle karmaşık. Şubat ayının ikinci yarısı sizler için halihazırda partneri olanlar için elbette, sevgilisi olanlar için, evli olan sevgili balıklar için biraz böyle gerilimli ama aynı zamanda da tutkulu geçebilir. Şöyle ki bir kıskançlık meselesi olabilir. Sizin kafanızda büyüteceğiniz partneri suçlayacağınız demeyeyim de yani ciddi manada böyle partnerle <laughs> alakalı kendinizi sorgularken bulacağınız anlar yaşayabilirsiniz. Ama bu dediğim gibi kesinlikle sizin belki o kıskançlığınızdan kaynaklı bir şey olacak gibi duruyor. Partnerin bir şey yaptığı, bir şey ettiği yok. Ama kıskançlığa dayalı bazı gerilimler aranızda söz konusu olabilir diyorum sevgili balıklar. Bunun sonrasında da işte bazı hararetli konuşmalar, belki tartışmalar yaşayabilirsiniz. Bunun yanı sıra böyle kafanızda aşk hayatınızla alakalı bazı planlar var gibi. Şimdi bu hazırlayacağınız sürprizlerden, bu ilişkinin gidişatıyla alakalı vereceğiniz kararlara kadar değişebilir. Şimdi genel bir fal olduğu için elbette ben genelliyorum. Ama kafanızda kurguladığınız ilişkinin gidişatıyla alakalı bazı planlar, bazı yollar var. Bunları da böyle bir ne diyoruz buna? Hani harekete geçebilirsiniz bu konuyla alakalı. Neyse planınız, programınız, aşk hayatınızla alakalı bir harekete geçme dönemi de olacak gibi duruyor sizin için. Belki de bu yaşayacağınız kıskançlık krizi sizi böyle bir körükleyebilir bu anlamda. Daha böyle sürprizci, daha planlı programlı gitmek isteyebilirsiniz Şubat'ın ikinci yarısında sevgili balıklar. Bunun yanı sıra Yine evli olanlar için veya birlikteli olanlar için şunu söyleyebilirim ki alacağınız bir haber sonrası partnerinizle beraber bir kutlamanız var. Bu sizinle alakalı da olabilir, bu partnerle alakalı da olabilir. Örneğin işle, güçle alakalı güzel bir haberi kutlayabilirsiniz. İşte okuyorsanız okulla alakalı güzel bir haberi kutlayabilirsiniz. Evliyseniz belki bir bebek haberi kutlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi birlikteli olanlar için net olarak söyleyebilirim ki Şubat'ın ikinci yarısında bir kutlama durumu söz konusu gibi duruyor sevgili balıklar. Çok da böyle keyifli bir zaman dilimi olacak sizler için. Şimdi yalnız olan sevgili balıklar, şunu söylemek istiyorum size. Hayatında kimse olmayan ama aşk isteyen, artık aşk bekleyen sevgili balıklar için de şunu söyleyebilirim ki aslında çevrenizde hakikaten sizle ilgilenen insanlar var. Bakın insan demiyorum, insanlar var. Ama siz aslında bir yanınız böyle aşk isterken bir yanınız da galiba çok istemiyor ki çok da böyle kapatmış gibisiniz gözlerinizi o insanlara karşı. Yani farkında değilsiniz yüksek ihtimalle. Aslında hakikaten çevrenizde dediğim gibi bakın bir kişiden bahsetmiyorum. Çoğul konuşuyorum. En az 3 kişiden bahsediyorum. Sizinle ilgilenen, sizi beğenen, belki bu süreçte hatta bazı şeyler hissedebilirsiniz bu insanlardan, yakınlıklar ya da işte o elektriği alabilirsiniz. Böyle durumunuz da söz konusu. Umuyorum ki farkına varırsınız. Çünkü dediğim gibi bir yanınız aslında aşk isterken, birliktelik isterken bir yanınızda bu yalnızlığı da ya alıştınız ya seviyorsunuz. Pek de böyle çok da böyle hani olsun olsun diye de uğraşmıyor gibisiniz. Ama etrafınızda hakikaten sizinle ilgilenen insanlar da var sevgili balıklar diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Tabak akarken elbette ki bakın bunun genel bir açılım olduğunu tekrar etmek istiyorum. Şimdi genel açılımlarda her videoda söylüyorum, bir kez daha söyleyeceğim. %100 nokta atışı bekleyemeyiz. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Genel fallarda yükselen burcunuzu dinlemeniz de çok önemli sevgili balıklar. Şimdi tabak aktı. Şöyle anlayan arkadaşlar için yaklaştırayım ve hemen yorumlamaya devam edeceğim. Şimdi evli olanlar için bakın şöyle başlayacağım. Hane içinden başlayacağım. Evli olanlar, birlikte yaşayanlar partnerleriyle hakikaten bir bebek durumu söz konusu olabilir. Yani isteyenler varsa, bebek isteyenler, artık bir bebeğimiz olsun ya da bir tane daha bebeğimiz olsun diye isteyenler varsa ne mutlu size, ama istemiyorsanız da dikkatli olun derim. Çünkü böyle bir bebek durumu hane içerisinde söz konusu gibi görünüyor sevgili balıklar.
Özellikle dediğim gibi evli olan, beraber yaşayanlar içindir bu söylediğim. Bunun yanı sıra yine hanede sıkıntı yok. Yani evli olanlar, birlikte yaşayanlar için yine aynı şeyi söyleyeceğim ki hanede bir sıkıntı yok ama hane dışında da huzurunuzu bozmaya çalışan bir insanın varlığı da net olarak çıkmış. Bu insanın yüksek ihtimalle kim olduğunu zaten biliyorsunuz, hissediyorsunuz ya da daha önce de böyle bu konularla alakalı bazı sıkıntılar yaşadınız. Yine bu süreçte böyle bir canınızı sıkmak isteyebilir, bilginiz olsun diyorum. Yani şunu da söyleyeceğim arkadaşlar, çok burada hayal dünyası var. Bu yüksek ihtimalle bu yalnız olanlara dair bu hayal dünyaları. Çok hayalperest olmuşsunuz. Yani gerçekten özel hayatınızla, aşk hayatınızla alakalı yani yalnız olanlarda, elbette hayatında biri olanlarda, çünkü bazı planlar, programlar yapacaksınız diye söylemiştik zaten fincanda da. Ve bir hayal dünyası gerçekten bir şeyler üzerine daha çok böyle düşünme, daha çok hayal kurma, ilişki üzerine isteklerin daha belki artması, daha partnerle beraber bir şeyler yapma, onunla alakalı sizin bir şeyler yapma isteğiniz, onu mutlu etme isteğiniz artabilir bu dönemde ki böyle olacak gibi duruyor sevgili balıklar. Bunun yanı sıra göze nazara aman dikkat diyoruz. Çok böyle bir enerji var genel anlamda herkesin üzerinde. O yüzden buna aman dikkat diyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki bu kem gözden, nazardan yani mutluluğumuzu bile yaşayamayacak duruma gelebiliyoruz. O yüzden bu enerjilere dikkat edin. Bu kötü enerjilerden korunmaya çalışın ki tadını daha çok çıkartabilin bazı şeylerin. Çünkü dediğim gibi böyle kötü enerjiler bizi kötü etkilediği zaman her türlü ilişkimizi, özel hayatımızı da, iş hayatımızı da, belki varsa çocuklar, çocuklarla olan iletişimimizi de her taraftan kötü etkiliyor. O yüzden buna dikkat diyorum ve fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten bilenler bilir ki genel açılımlarda çok böyle ince ayrıntıya girmiyorum. Çok net çıkan, beni mutlaka yorumla diye çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insana hitap edebilelim. Şimdi meleklerin sizlere olan mesajını açacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum sevgili balıklar. Evet, ilk kartınız önderlik et, ikinci kartınız nefes al, üçüncü kartınız ise başardın kartı geldi. Bir kere gelen üç kart da çok güzel. Burada önderlik et kartı ilişkide özellikle problemi olanların, sıkıntısı olanların biraz daha elini taşın altına koyması gerektiğini söyler ve gösterir bize. Nefes al kartı kafanıza taktığınız fuzuli şeyler diyelim buna. Kurguladığınız fuzuli şeylerden bir kurtulun, rahat bir nefes alın.
Ki bunları yaparsanız da ilişkide nasıl bir boyut istiyorsanız, nasıl bir son istiyorsanız, nasıl bir durum istiyorsanız bunu da başaracağınızı öngören bir işaretti. Ben çok beğendim açıkçası. Diliyorum ki sizler de memnun olmuşsunuzdur ve kendi hayatınıza göre uyarlamışsınızdır gelen mesajları. Efendim beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum ve bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.